Hangi kelime kendi anlamının yanı sıra mutluluk anlamı da taşımaktadır? A. Memleket, B. Devlet, C. Millet.
Şöyle bir düşünmem gerekirse eğer, mutluluk. Mutluluk veren bir kelimeyi de burada aslında bize çağrıştırmış olabilir gibi geliyor bana. Millet. Şimdi bir kurum adı bize mutluluk çağrıştırabilir mi?
Jokeriniz var.
Evet, ben A ile C şıkkı arasında kaldım galiba, ama hocamın bilgilerine başvurmam gerekecek.
Hemen başvuralım.
Evet, bizim aradığımız anlam kelimenin dolaylı anlamı değil. Doğrudan neyi kastettiği, dolaylı acaba şuradan şu mu diye biz öyle bir şey aramıyoruz. Bu aradığımız kelimenin mutluluk anlamının dışında şans, talih gibi anlamları da var. Hatta talih kuşu başımıza konar değil mi? Anadolu'da bunu başka türlü de söylerler. Ben Emre Bey'i bir beladan kurtarmak için A şıkkını eliyorum.
Teşekkürler hocam. Daha ne yapsın?
Daha ne yapsın?
Daha ne yani?
Hocam teşekkür ederim.
Evet hocam, daha ne yapsın?
Madem başımıza kuş da konuyor, ben ilk başta doğru olmadığını düşündüğüm ama biraz düşününce hocamdan aldığım bilgilerle de doğru yola <laughs> ulaştığım B şıkkı devlet demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Cevabımı onaylıyorum.
Bakalım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.